Merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir maçtayız. Trabzon Fenerbahçe maçındayız. Ama maça geçmeden önce hepinize yoğun ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Ürünlerimizi Shopee FK Store'dan gidip bakabilirsiniz. Yoğun bilgi var. Maç da başladı. Kadroda artık konuşmak istemiyorum bunlar hakkında. Sendeyiz abi.
Vallahi arkadaşlar öncelikle merhabalar. Fenerbahçe akıllanmış gözükmüyor.
Merhaba.
Yani kimse şunu sorgulamıyor. Galatasaray derbisine yenildi. Bitime 6-7 hafta kala, 8 hafta mı öyle bir şey kaldı. Fenerbahçe'nin o koskoca Jose Mourinho'nun henüz daha tam takım kadrosu oturmuş değil. Bugün sahada 4-3-2-1'i görüyoruz sanırım. Yanlış yani görmüyorsam.
Aynen. Öyle.
En-Nesyri'yi kesmiş, Kostic'i kesmiş. Dörtlü defans hattına dönmüş. Yani bir Fenerbahçe'nin kadrosu bitime son 6-7 hafta kala hala şekillenebilmiş değil. Bunu da kimse sorgulamıyor. Evet bak 4-2-3-1 dediğim gibi. Bunu da kimse sorgulamıyor. Sorgulamaya devam etmediği müddetçe Fenerbahçe, yani biz taraftarlarımız başarı beklemesin. Bu videoya da maalesef neşesiz giriyorum. Maçtayız arkadaşlar.
Maçtayız. Ya baba yani sezon başından beri oynamayan Maximin'le Osayi'yi bu maçta ilk 11'e koymuş. Mert Müldür sol bek, ters bekte oynuyor. Takımın mesela en iyi bir Yusuf Akçiçek'le Kostić mesela yok. Ya en iyi onlar gözüküyordu yani Fener kötü giderken.
Ya kardeşim şöyle bir şey de var. Yusuf Akçiçek neydi Atakan? Yusuf Akçiçek daha 6. stoperde kadroda bile düşünülmeyen bir adam son 7-8 maçta tekrar entegre nasıl edilebiliyor? Ya burada bir hata yok mu?
Evet.
Ya son 7-8 hafta kalan Mert şeyi çıkarttın, Yusuf'u çıkarttın.
Baba sen Carlos Marlos aldın. Nerede yani onlar yani?
Bitti oğlum, bitti. Lig bitti. Carlos sakatlandı ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Yatırıp kaldıran San Maxim diyorduk. Gördük yatırıp kalmayı. Kadroya zor girdi ya. Allah Allah. Şuraya bak.
Banza ile Muhammed Can bu arada çok formdalar ikisi de.
Nesyri'yi niye kesti mesela?
<laughs>
Hala Tadic, Dzeko tandemiyle oynuyor. Oyun hızlanmasını düşünüyor. Ya artık Mourinho'nun ben gerçekten futbolu aklında bitirip buraya gerçekten böyle oynar.
Denemek için.
Ya şu oynattığını Anadolu yani 15 milyon 20 milyon artık kaç milyon verdik Mourinho'ya onu da bilmiyorum. Emin ol Anadolu hocalarını getir. Zaten ikinci sırada yapar abi. <laughs> Zaten çok da fazla bir şey değişmez. Bu arada Fatih Tekke'nin de futbolculuğunu çok beğenmiş bir insanım. Şehrine kendini adamış bir insan. Ki Beşiktaş'a da transferinde Trabzonsporluyum diyebilmiş, karakteri göstermiş bir adam. Trabzonspor'un da başına geçti. İnşallah ömrü vakti uzun olur Trabzon yolunda.
Trabzonspor'a da böyle bir kan değişikliği gerekliydi.
Sen abi seviyor musun <laughs> yani gerçekten öyle bir konuşuyorsun ki?
Ben Fatih Tekke'yi severim. Ve Fatih Tekke'ye çok da büyük haksızlık yapıldığını inanırım.
Ben tanımıyorum, yalan söyleyeyim.
Zamanında müthiş bir işler başarırken yani bayağı bir gol attı. Gol kralı oluyordu. 36-37 golle mi öyle bir şey hatırlamıyorum.
İyi atmış ha.
Ki çoğu da kafa golüyle attıydı. O kısa boyuna rağmen. Enfes kafa golleri vardı. Fatih Terim'e bir espri yaptı diye yıllarca milli takıma alınmadı.
Evet, o olayı biliyorum.
Yani böyle böyle işte Türk futbolunun aslında gerçekleri bunlar. İşte kaç kişiyi yedik yani.
En azından sadece dişlerini yaptırdım.
Oğlum korner yokmuş ki.
Yok mu abi?
<laughs> Yoktu yani. <laughs> Altı verdi alanı.
Evet.
Korner yok yani. Dzeko bam diye yukarı bastı. Muhteşem bir kademe yaptı Dzeko. Enfes.
Evet, sol bekin alması gereken yeri stoper gidip aldı ve muhteşem bir zamanlama. Ben böyle bir zamanlama görmedim. <laughs>
Ya top toplayıcı çocuğa ne anlatabilirsin yani ya? Topu hızlı mı ver diyebilirsin.
Hocam onu anlatacağını <laughs> azıcık sahayı anlatsam. Baksana şuna.
Ah!
Be ya.
Bal yapmayan arı ya.
Of ya, ben de dedim bu kadar bir kere gelip atamazsın yani.
Abi artık tepki veremiyorum ya.
Ya da bir kere de yemezsin ya.
İlk şut gol olamaz ya.
Bu kadar kolay değil bu işler. Yarım saattir top oynuyoruz ya.
Allah'tan offside. Ya kapattı, köşeden yemiş yine ya.
Yarım saattir top oynuyoruz. Geldik bir kere atamadık adamlar. Allah'ım ya Rabbim.
Ya bir insan faul yapıp da Tadic. Ha nasıl böyle yapabilirsin hala ya?
İyilik meleği ya.
Abi şaka gibi ya. Bravo Mert. Bravo Mert Müldür, bravo.
Oh bir de kademe hatası. Oh bir de orta açtır.
Bravo direkt.
Bir de gol yedirsen tam olacak.
Tüh.
Aha.
Amına bir geçmedi top.
Ya.
Ya Mert ne kötü bir adamsın ya.
Niye yamuk koşuyorsun oğlum?
Adam yamuk koştu ya. Bir şey de yok ya Fred. Sen de var ya balık gibi atlamışsın ya. Ya Mert Müldür. Ya nerede bu adam ya?
Sen niye orta sahadasın ya?
Abi dörtlü oynayarak üçlü oynadığımızdan daha fazla atak verdirtiyoruz ya.
Vallahi abi ne kadar saçma bir şey bu ya. Ya o kadar ayaksızlar ki. Ulan sağ kanat düşünün soluna çekip vuramıyor. Forvet düşünün şut atamıyor ya. Orta saha gelip şut atıyor ya.
Sorma ya, ağzına sağlık ha.
İleriden skor üretebilecek bir tane adam yok ya. Maximin'in ayağı yok. Tadic'in ayağı yok. Dzeko zaten kendi halinde.
Amrabat ne yaptın ya?
Kim skor üretecek abi ben anlamadım. Szymański de skorer değil. Ben mi gol atacağım, ben mi asist yapacağım anlamadım ki ya.
Ona doğru. Saint-Maximin. Sekti topu aldı. Pedro karşısında. Saint-Maximin içeriye girme hazırlığında. Pasını verdi Szymański'ye. Szymański'nin ortası kaleye doğru. Direkten döndü.
O nasıl kaleye gitti ya?
Top üst direkten geri geliyor.
Öyle
Tepkisiz bıraktılar artık bizi ya.
abartılacak bir şey yok yani. Zaten üst direğe çarpacağını izleyen herkes anlar yani.
36. dakika. Fenerbahçe golü
Bazılarının direği daha netti yani. Şimdi buradan gelince yani belli oluyor yani zaten direğe çarpacak.
gönderdi. Üst direkten
Ha tepkisiz bıraktılar artık ya.
Yok abi şaşıramıyorum, sevinemiyorum, üzülemiyorum. O kadar alıştırdılar ki yani bazı şeyleri.
Ay gerçekten bu pozisyonu bu kadar inceliyorlar mı ya?
Vallahi abi bu kadar incelenecek bir şey mi ya?
Bakalım.
Şey diye bakıyorlar bence. Tahminim şu. El böyle ya abi.
He.
Bak son anda çok çıtırdan açıyor da yani ona da penaltı oluyorsa böyle bir kural olamaz ya.
Ya refleks abi o da ya. O da reflekstir abi ya.
Bu kadar da olacaksa gerçekten.
Geç o işi yani ya.
Heh. Bir zahmet futbol robotlaşsın yani abi, robotlar oynasın.
Yani adamın top anasının nikahından kaç metre hızla geliyor top.
İnsan da bu. Bir de tutuyor.
Yapsın daha refleks tutuyor yani. O kadar değil ya, abartmayın.
Vallahi abi futbol bu kadar şey olmasına gerek yok ya.
Artı 3 ne ya? 15 dakika maç durdu, artı 3 verdi ya.
Saint-Maximin vuruyor.
Oh be!
Ah be!
İki mükemmel hareket. Saint-Maximin
Lan ayda yılda bir şut çıkardı zaten. Onu niye tutuyorsun ya?
Artı 3 ne ben onu anlamadım ki.
En az 6 falan lazımdı bence. 5-6.
Kaç dakika yattı?
Lan Banza zaten bir dakika kenarda durdu ya. Koskoca Fenerbahçe Trabzon'da bir tane şu sağ kanat var ya, Zukov mu nedir? Garip bir ismi var.
Diyar Melekon gibi.
Onun gibi bir tane adam bulamadı ya. Bir tane soluna çekip şut atacak sağ kanat bulamadı ya.
Zuko var ya. Hayır hayır.
Abi yok.
Hayır lan.
Allah bildiği gibi yapsın. Bir dakika dayanamayın ya.
Abi bu kadar. Ya bu kadar. Bu kadar.
Ya yok.
Ahmak bir şey olamaz ya. Ulan bir tane şut geldi. Bir tanesi direkt, bir tanesi şey oldu, gol oldu ya. Adam balon gibi yukarı dikti ya.
Aman bir dakika dayanmayın ya.
Balon gibi yukarı dikti ya. Şuna bak ya. Uğurcan Çakır'ın yaptığına bak. Ya şu topu bile kontrol ettirdiniz ya.
Şu ataktan nasıl gol yersiniz abi? İnsanın aklı almaz. Kademeye bak. Kimi tutuyor şu kim? Skriniar kimi tutuyor? Mert Müldür nerede ya? Oğlum sol bekte Mert Müldür yok ya.
Abi.
Bu da nereye yatıyor? Livakovic yani.
Abi yemin ediyorum var ya, başarısızlık bizim artık içimize işlemiş, işlemiş, işlemiş. Ses çıkartmayanlara da yazıklar olsun. Ses çıkartmayanlara da yazıklar olsun. Başarısızlık artık bir yerimize işlemiş ya.
Yazıktır, günahtır ya. Ulan 7 yılda bir tane kupa yok be.
Ayıp ya.
Kayak merkezi oldu be şurası ya. Yazıktır, günahtır be. Seçeceğim şeyini ya.
Çekirdekçi tayfayı toplaya toplaya.
İzlemiyorum artık ya.
O da 3 verdi, 5 oynatıyor. Serbest vuruşu veriyor. Yarım arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün manken ben oldum ve size yeni ürünlerimizi tanıtmaktan mutluluk duyarım. Nakış detaylı yeni polo oversize tişörtler ve şu ana kadar görüp görebileceğiniz en iyi kalitede olduğunu düşünüyorum. Sırt detayları da bu şekilde. İnternet sitemiz www.shopierfkstore'dan gidip bakabilirsiniz. Resmi satış, iade mevcut, güvenli alışveriş, şeffaf kargo ve 1000 TL üzeri ücretsiz kargo. Numaraya da gelmeyi unutmayın. Canlı destek bizzat benim. Oradan gidip beraber görüşebiliriz. Ve size de ürünlerimizi takdim edeyim. Özel Fanatik 2 Kardeş etiketiyle nakış detaylı ürün yıkama talimatları ve beden ölçümleri sitemizde yazıyor. Gidip oradan bakabilirsiniz. Hepinize şimdiden keyifli alışverişler diliyorum. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar Fenerbahçe Trabzonspor ikinci yarıdayız. Talisca'yı görüyorum. Direkt 45. dakikadan bir değişiklik. Bakalım kim çıkacak bilmiyorum ama mantıken yani eğer 4-2-3-1'de oynuyorsan 10 numara alacaksan 10 numara çıkarman lazım. Ama tabii ki Mourinho bu, ne yapacağı belli olmaz. Yani artık şans, ihtimaller diyorum. İkinci yarıdayız. Talisca gelmiş. Kimin yerine girdi?
Bilmiyorum. Çok da önemli bir şey değil yani bana göre.
<laughs> Abi şimdi klasik bir mantık yürütürsen, temel mantık 4-2-3-1'de 10 numara alıyorsan 10 numara çıkması lazım değil mi?
Tadic'in çıkması lazım yani.
Büyük bir ihtimal. Bir zahmet ayrıca.
Bakalım.
Ama Tadic oyunda.
Oynuyor. Kim çıktı?
<laughs> Ben mi çıktım?
Kim çıktı merak ediyorum.
Tahminim Szymański'yi arkaya çekip Amrabat'ı çıkarttı ama
Müthiş bir beceri. Yani bunu yani TFF 3.
abi bunu yapamaz.
Lig'deki adam da yapar. Yani antrenör.
Ve öyle galiba.
Bakalım. Ve öyle yapmış.
<laughs> Çok iyi.
En-Nesyri'yi de atmamış. Yo Szymański, yo Mert Müldür.
Çok iyi.
Doğru, Szymański çıkartmış.
Szymański mi çıkmış, Amrabat mı?
Pardon, Amrabat.
Yo, Amrabat da burada.
Yo.
Kim çıktı oğlum, ben mi çıktım?
Kimi çıkarttı oğlum bu? O kadar etkisiz elemanlar varmış ki demek ki. Çıktığını hissetmedik bile. Kim acaba?
Maximin mi?
Dur bakacağım ya. Ben hiç hissetmedim yani.
Ben kimseyi şu an sanki ekstra bir de Talisca'ya atmışız gibi 11 kişinin üstüne.
Ve öyle oldu yani, bakalım.
Ya vallahi.
Bak bakayım. Dzeko, Osayi, Amrabat, Fred, Skriniar, Djiku. Djiku yok.
Bu kim?
Djiku yok. Djiku yok, Djiku. Djiku yok. Yani Amrabat'ı geriye attı.
Ulan kitapta yazıyor, kitapta. Defansif orta sahadan stoper olmaz yazıyor. Sen bunu Galatasaray'da da denedin. 3 attılar sana ya ligin ilk yarısında. 3 attılar Amrabat'ı geri çekip ya. Allah korusun bak, sadece Allah'tan isteğim ne biliyor musun? Uzun top atmasınlar Amrabat'ın oraya.
Son Talisca. Tekrar Szymański.
Abi ya vallahi <laughs> neyse o sözünü de söylemek istemiyorum da 7 senede açılırdı gözü ya.
Sol kanada pas. Szymański.
Evet, göz açılırdı yani.
Göz açılırdı abi ya. Nasıl bir göz? Neyle bağladılarsa artık bu gözü.
Amrabat.
Baksana stoper adam orta sahada şimdi. Bir uzun topta ne olacak?
Dušan Tadic.
Mourinho oğlum Special One ya işte bilir.
Osayi Samuel. Tekrar Amrabat.
Tek tek bunu düşünen Special One olarak budur yani.
Tüm hatlarıyla rakipleri alanda Fenerbahçe. Skriniar.
Bunu Bal Ligi'ndeki hoca da yapabiliyor.
Saint-Maximin.
Hani defansif orta sahayı stopere
Malero karşısında.
Stoperi çekip
çekmeyi yani bugün Bal Ligi'ndeki teknik direktör de yapıyor. Mourinho'nun ne kattığını ben hala çözemedim.
Skriniar. Amrabat.
Bilmiyorum. Kattı işte sadece Galatasaray'ın şampiyonluğunu ekstra daha kattı işte.
Tadic'e pas. Tadic.
bir şampiyonluk daha kattı bence.
Onu görüyorum. Aha, aynen.
Osayi Samuel.
VAR'a gidecek.
Var olmasıyla iletişim halinde penaltı kararı çıktı.
Penaltı verdi.
Fenerbahçe penaltı kullanacak.
Çizgi içinde mi?
Öyle dedi.
Çizgi üzerinde yapılan müdahaleler ceza sahası sayılır.
He.
VAR'da incelendi pozisyon ve penaltıya karar verildi.
Bakalım.
İkinci yarının başında Fenerbahçe kullanacak penaltıyı.
Ayağı çizgi üzerindeyse
Evet.
dayı öyle mi?
Bak.
İkinci yarıda 5 mücadelede 50.
Ayağının içeride olması lazım.
Tamam.
Evet, içeride vuruyor.
dakika. Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarı ayağa kalkıyor.
Yani çizgi üzerinde vuruyor. İçeride değil tam.
He. O da penaltı sayılıyormuş.
Çizgi üzerinde vurduğu için o da penaltı sayılıyormuş.
Adam söyledi.
Yine bakalım.
Dümenden
Mustafa'nın müdahalesi.
Evet yani doğru. Kramponu çizgi üzerinde olduğu için arkadaşlar penaltı verildi.
VAR'da incelendi ve beyaz nokta gösterildi.
Yine dümenden, yine baldan akıyor bal maşallah bizde.
Fenerbahçe kullanacak penaltıyı.
İşte Mourinho'nun, Sayın Ali Koç'un başkanın
Trabzonsporlu futbolcular, Fenerbahçe futbolcular
bugünlere gelme şekli bu şekilde.
koltuklarını kurtarmaya devam ediyoruz.
konuşuyorlar. Fatih Tekke
Öyle diyelim. Bakalım.
ve Jose Mourinho teknik adamlar arka arkaya ekranlara getirildi.
Ama Mourinho cezalı değil miydi?
Yok.
Fenerbahçe kullanacak penaltı vuruşunu.
Ziraat Türkiye Kupa şeyinde sayılıyor ya. Ha bu arada onu doğru söyledin ha. Sen şey gördün mü?
Talisca'da top. Anderson Talisca.
3-4 maç ceza olacak dedi.
Ya 3 maç almış yani şey Mourinho. O da TFF'de şey kupa maçında cezasını <laughs> çekecekti.
Talisca beyaz noktaya bıraktı.
Zaten elendin.
Elendik.
Anderson Talisca
Ne oldu şimdi yani?
Saçmalıktan başka bir şey değil.
topun başında.
Evet, Talisca geldi.
Yani
Ayağı ısınmamış.
Uğurcan Çakır kalede.
Yeni girmiş.
Mourinho'yu o hareketten dolayı en az 10 maç vermen lazım da.
Uğurcan karşı karşıya.
Neyse.
Mücadelede 51.
Evet
dakika.
O da çok
Talisca.
Ceza sahasına girmeyin diyor Mehmet Yıldırım.
saçma bir kural ya.
Talisca ayağı ısınmamış.
Neyse abi.
Trabzonspor futbolculara.
Ben her zaman derim ki ayağı ısınmayan kaçırır.
Talisca gerildi.
Bir de neydi?
Bakalım.
Penaltıyı alan mı kaçırır?
Penaltı alan. Benim öyle bir totemlerim var.
Seversin ha bu futbol terimlerini.
51. dakika.
At kurbanın olayım at ya.
Evet, evet gol atarsa kandırılmaya devam edeceğiz.
Uğraştırma bizi ya.
Anderson Talisca.
Geldi.
Talisca ve
Evet.
Çok şükür.
1-1 oldu.
Kadıköy'de Fenerbahçe 1, Trabzonspor 1.
Artık arkadaşlar sevinemiyorum da. Çünkü her an bir krizle karşı karşıya kalabiliriz.
Talisca. İkinci yarıda oyuna girdi Talisca.
Ayrıyetten tüm Fenerbahçeli arkadaşlar bence benim gibi de düşünüyor olabilir.
Penaltıdan skoru 1-1'e getiriyor.
Ya gerçekten bizi ya şu penaltıyı da kaçır da ya da şurada da kaybet de artık.
Yeniden başlıyor.
Bizi bırak.
Şunlar gitsin diye gerçekten bence çoğu Fenerbahçeli arkadaşlarımız vardır diye düşünüyorum.
Talisca.
Bu artık şey değil yani. Bu artık umudumuz kalmadı yani. Ligin ikincisi olsa bakalım yapı mapı sapı mapı artık neler saçmalayacaklar. Bu ligin sonunda 7-8 hafta sonra çok merak ediyorum.
Abi Umut böyle bir şey değil ya.
O yüzden de bir şey demiyorum. Umut da böyle bir şey değil gerçekten.
Vallahi Umut böyle bir şey değil ya.
İndirdi. Ceza sahası içinde. Skriniar.
Gol! Lan çekirini attı be!
Bu kadar ya. Lan forvetsiz stoper mi yapacak bunları da ya?
Ya forvet yok, stoper yapıyor şu golü ya.
Geri dönüşü. 67.
Çok şükür ya, bu kadar zor bir şey olmamalı abi ya.
2, Trabzonspor 1.
Ya
Skriniar.
Ses teli, stres, sinir had safhada çıkardınız artık ya.
vallahi billahi ya. Abi stoper gol atıyor ya artık.
Bir de ayakla gol atıyor. Daha komik olan o.
Ya Orakte'ye geldik artık ya.
Skriniar.
Kornel değil, duran top değil. Şuna bak. Kafayla değil, neyle atıyor adam ya?
Kadıköy ayakta. İşte gol.
Ya onun orada Dzeko olması lazım. Şuraya bak.
Skriniar böyle vurdu.
Çok da iyi vurmuş. Keşke her maç bu forvet oynasa ya. Şuna bak.
Uğurcan çaresiz.
Vallahi çok iyi vurmuş ya.
Nesli'den daha iyi vurmuş yani.
Lan Nesri bir de sol ayak, bu sağ ayaklı ya. Vallahi çok daha iyi vurmuş. Çok şükür abi ya. Bu kadar stresli, gergin bir maç olamaz ya.
2-1. Hadi bal yapmayanları.
Mücadelesi.
Çek.
Orta aç be.
Bir daha çek.
Maksimen pasını verdi.
Talisca!
Talisca! Oh be, tamam yeter. Sen çok şey yapma. <laughs> Çok şey yapma.
Talisca!
Son Talisca.
Tamam bitti. Bundan sonra artık ne beraberlik veririz ne maçı veririz herhalde.
Abi o zaman adama derler ki şu San Maximin'i niye oynatmadın? Niye oynatmadın? Niye küstün bu adama?
Ya da Osa'yı yeni oynatmadın abi sezon başında.
Ya da Talisca'yı niye ikinci yere attın?
He?
Osayi'yi niye yapmadın? Dörtlü niye oynamadın?
Fenerbahçe.
Vur!
Talisca gelişine.
Yok!
Oo!
Yok be! Yok be!
Nereden attı?
Yok be! O ne?
<laughs> Hareketlere bak.
Ne
Oğlum bilmiyorum ki. Lan Talisca bu işte ya.
Hat-trick kardeşim.
Baba Talisca budur ya.
Talisca.
Abi niye almadın bu oyuncuyu daha önce?
Dayı bu adamla niye başlamadın o zaman ya?
Sana dedik ki sezon önünde bu adamı alsaydın puan farkı bu kadar olmazdı. Anlatamadık. Taksi 200 lira.
Nereden vurdu baba? İşte abi Talisca budur ya. Ha abi.
Abi süper vurdu. Baksana bak bak.
Bak hazırlanmış hazırlamış.
Bak.
Abi ayağıyla çizmiş ya.
Uğurcan.
<laughs>
Uğurcan. Baksana ya. Tsubasa gibi vurmuş.
Kalem gibi, kalem gibi çizmiş.
Tsubasa. Bak bak. Bam.
İşte Anderson Talisca.
Hat-trick. Oğlum vallahi çok iyi vurmuş. Allah çarpsın çok iyi vurmuş. Livakovic bile dedim.
Kardeşim ne attın be? Saygıyla, hürmetle eğiliyoruz.
Selamlıyoruz.
Selamlıyoruz.
Anderson Talisca.
Hareketlere bak.
Büyüksün kral. Daha attığın o golü o sevinç yakışıyor mu?
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingene.
Yani.
Kardeşim güzel artık. Ya işte dedik ki aslında ilk sene Mourinho buna karşı çıktı. Al dedik.
Abi skor üreten 10 numara her zaman iş yapar.
Al. Yaptı 4-1.
Maç çevirdi la.
78 sustuk tamam artık. Fatih Tekke takımla daha iyi çalışması lazım. Gerçi ona da zaman verilmesi gerekiyor.
Abi yani
Bu bir şey değildir yani. Sonuç değildir.
sonuç değildir. O şeyin adı neydi?
Aslında Fenerbahçe için de sonuç değildir.
Şeyin adı neydi? Bir tane Mustafa Eskihellaç mı ne var ya, onunla yani oyun kurmaya çalışırsan olmaz bu işler.
Olacağı bu. Ama ta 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 ta
Talisca. Ama bu uzatmaları da ters verdi. Yani ilk yarıya 6 vermesi <laughs> lazımdı bence.
Ve Savic arka arkaya ekranlara getirildi.
buna 3 vermesi lazımdı. Yani genel olarak ikinci yarı performansını beğendim. Fenerbahçe'nin ilk yarıyı beğenmedim ki kimse beğenmemiştir.
Çağlar serbest vuruşu kullanacak.
Ama bu bir
İrfan Can Kahveci,
İllüzyon olmasın.
illüzyon olmasın lütfen. Sezon sonu ondan sonra vah vah tüttü yine çok çekiyoruz.
Osayi Samuel,
Ki yine de çekeceğiz gibi gözüküyor bakalım.
Çağlar, Livakovic, Skriniar,
Bitti.
tekrar Çağlar ve Mehmet Türkmen.
Bitti.
Dediğim gibi çok değerlendirme gerek yok. Senin rakibin Galatasaray. Galatasaray'ı yenemediği sürece olmayacak.
Ya bunlar değil yani.
Zaten.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için Shopier FK Store'a gidip bakabilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.